Yaz aylarında sıcaklık nedeniyle oluşan cilt sorunlarının yanı sıra sert soğukların başladığı bu günlerde de birçok kişi cilt kuruluğu başta olmak üzere cilt sorunlarından yakınırken kış aylarından cildin daha çabuk kuruduğunu söyleyen güzellik uzmanı Ayşe Işık, sağlıklı bir cilt için ayda bir kez cilt bakımı yapılması gerektiğini söyledi. İnsanların daha ekonomik olsun diye evde bir takım uygulamalar yaptığını ifade eden Işık, kuru soğuklarda cildin en büyük düşmanının kuruluk olduğunu ifade etti.
Şimdi kış aylarında hava şartlarından dolayı tabii cildimiz daha çabuk kuruyor, daha çabuk tahriş oluyor. Bundan dolayı insanlar hani ekonomik olsun diye evde de bazı uygulamalar yapıyorlar ama hani çok yüksek maliyetlerle yapılan şeyler değil. Sonuç itibariyle biz bu işin eğitimini almışız, insanlara bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Sağlıklı bir cilt bakımı ayda bir defa yapılması lazım. Ee, evde limondu, işte e, duyduğumuz her şeyi yüzümüze sürmeyelim. O e, sürdüğümüz asitlerin de bize zararı var. Nasıl dışarıda hava bize zarar veriyorsa evdeki ürünler de bize zarar verebilir. Limonla uygulama yapıyorlar, karbonatla uygulama yapıyorlar, e, çeşitli meyvelerin özleriyle uygulama yapıyorlar, pirinç unuyla uygulama yapıyorlar. Her şey yapılabiliyor. E, bunları bence hani e, bilmedikleri, ehli olmayan kişiler tarafından yapmasınlar. Ciltlerinde leke bırakabilir. Özellikle asitli olan ürünler ciltlerde leke bırakabilir. Ee, gül suyu dediğimiz gerçek gül suyu ile tonikleme işlemi yapabilirler en basiti ve normal bir cilt bakım kremi ile sadece bunu yapabilirler. Meyveydi, işte mutfakta kullandığımız ürünlerle bunları yapmasınlar. Kuru soğuklarda en büyük şeyimiz cilt kuruluğu. Yani e, aynı zamanda kırışıklıklarımız da artar. E, hücreler kendilerini koruyabilmesi için daha çok hani şey yapıyor. Bu arada direnç göstermeye çalışıyor ve olduğundan daha hızlı bir şekilde yıpranıyor. Sadece soğuklar değil, aynı zamanda hava kirliliği, dışarıdaki egzoz dumanı, bunlar da bizi cildimizi etkiliyor. Bunlara karşı e, çok ufak önlemler alabilirler. Güneş koruyucusu kullanabilirler. Cildimizi sabah akşam gül suyuyla yine temizleyerek yapabilirler. Nemlendirici ürünler kullanabilirler. Çok pahalı olması gerekmiyor ama her cilde uygun, uygun fiyatlı ürünler var. Onları kullanabilirler. Güneş koruyucu kremler aslında sadece denize giderken değil, sadece güneş olduğunda değil, evde kullandığımız lambaların ışıkları, telefon ışıkları dahi şu anda güneş etkisini, yani U V ışığı verdiği için bunlara karşı da kendimizi korumamız gerekiyor. Günde en az iki sefer sabah ve akşam olmak üzere güneş koruyucusu kullanmak.